Herkese merhabalar. 16 Nisan Şok Aktüel Gıda, Temizlik ve Kozmetik videosu başlıyor. Ve ne alırsan 50 TL ürünler. Videoya başlamadan önce lütfen eksik gördüğünüz kısımları, beğenip beğenmediğiniz bölümleri, videolardaki olumlu ve olumsuz noktaları yorumlarda belirtirseniz kendimi geliştirmemde ve beğeneceğiniz videolar hazırlamamda bunun çok önemli etkisi olacaktır benim için. Şimdiden teşekkür ederim. Gıda ürünleriyle başlıyoruz ve ilk ürünümüz Lio'dan Salamura Siyah Zeytin. 500 gramlık kavanozun fiyatı 20 TL indirimle 99 lira olacak. Mis tam yağlı tost peyniri de 500 gramlık pakette ve 115 lira. Mis tam yağlı süzme beyaz peynir de şokta indirime girecek ürünlerden. 500 gramlık paketin fiyatı 69,50. Mis'ten labne de var. 400 gramlık pakette. Fiyatı da 66 lira. Mis 1,5 kilogramlık yarım yağlı homojenize yoğurt da 49,50'den reyonlarda olacak. 250 gramlık tereyağı da 82,50 olacak. Danone'nin 1 litrelik laktozsuz sütünü de 38,50'den bu çarşamba şok mağazalarında bulabilirsiniz. İçim 200 milimlik yarım yağlı sütse sadece 10 lira. Uno Anadolu tam buğday tava ekmeği de bu çarşamba şokta olacak ürünlerden 45 lira. Uno'dan geleneksel lavaş da geliyor. 390 gramlık paketin fiyatı 72,50. Amigo'dan yer fıstığı ezmesi var. 340 gramlık kavanozun fiyatı 65 TL. Becel zeytinyağlı kase margarin ise 37 lira. 250 gramlık bu ürün E vitamini ve omega 3 kaynağıdır. Lio'dan Riviera zeytinyağı da var. 1 litrelik şişenin fiyatı 179 TL olacak. Körili ve tavuk aromalı hazır noodle'lar da geliyor. Her biri 375 gram olan beşli paketlerdeki bu ürün seçenekleri 45 TL olacak. Superfresh pizza tost çeşitleri de olacak. Klasik ve cheddarlı 200 gramlık seçeneklerin her biri 54 lira. Havaların yavaş yavaş düzelmesiyle birlikte dondurmalar da artık raflarda yerini alacak. Algida'nın Usta Baklava ve bol kaymak Maraş dondurmalarının her biri 135 TL. Algida Maraş dondurmalarından devam ediyoruz. Sade ve çikolatalı karışık Maraş dondurmalarının adet fiyatı 125 TL. Golf dondurmaları da var. Bravo Junior altılı paket 195 lira. Amigo mısır çerezi çeşitlerinin adet fiyatı 20 TL. Ketçap, süt mısır, yoğurtlu ve mevsim yeşillikleri aromalı ve yer fıstıklı seçenekleri olacak. Amigo'nun 1 kilogramlık tuzlu ve tuzsuz çekirdekleri ise 62,50. Amigo'nun tuzlu fıstığı da var. 200 gramlık paketin fiyatı 31,50. Patos'tan da acı baharatlı, taco baharatlı ve acı kırmızı biberli mısır cipsleri olacak. Ne alırsan 35,50. Bien kakaolu krema dolgulu kruvasan 12,50. Cafe Crown bir alana bir bedava kampanyası var arkadaşlar. İkisi bir arada fındıklı kahve ve üçü bir arada action kahveler 8,50. Cafe Crown Latte ise yine bir alana bir bedava kampanyası ile sadece 9,5 lira. Doktor Oetker'den toz içecekler de var. Yaklaşık 5 bardaklık paketlerde olacak toz içecekler Cool Lime ve Berry Hibiscus aromalı.
Her biri 19 lira. Didi soğuk çay şeftali ise 500 milimlik kutuda ve fiyatı da 18,50. Ülker atıştırmalıklar da geliyor. Sade ve kakaolu pötibör bisküvilerin 450 gramlık paketleri 42,50'den reyonlarda olacak. Ülker çörek otlu taç kraker de üçlü paketiyle 32,50. Çiziviç üçlü pakette 39,50 olacak. Paylaşmalık üçlü paketlerde Biskrem de var 44,50. Ülker paylaşmalık Biskrem Cookie üçlü pakette 44,50'den yine şok mağazalarında olacak atıştırmalık ürünlerden. McVitie's sütlü çikolata kaplamalı bisküvi de 32,50 olacak. McVitie's orijinal ise 19 lira. McVitie's ürünlerinden bitter çikolata kaplamalı şekersiz olanı da 36,50 arkadaşlar. Saklıköy çikolata kremalı bisküvi üçlü paketin fiyatı ise 44,50. Hanımellerden de Hindistan cevizli ve çikolatalı kurabiye ile limonlu ve beyaz çikolatalı kurabiye seçeneklerinin her biri 32,50. Dankek baton kekler de var arkadaşlar. Kakaolu ve meyveli baton keklerin paket fiyatı 32,50. Ülker 9 kat tat ince portakallı kremalı gofret 22 lira. Laviva Selection Antep fıstıklı gofretin fiyatı ise 29 lira olacak. Ülker'in paylaşmalık paketlerinde kampanyası bitmiyor. Ülker Probis üçlü paket 44 TL. Hanımeller'in frambuaz soslu üçlü paketi de var. Onun da fiyatı 44,50. Laviva'nın üçlü paketi ise 45 TL olacak. Ülker Albeni'de dörtlü paketiyle geliyor. 46,50. Metro'da yine dörtlü pakette olacak. Onun da fiyatı 42 TL. Ve tüm bu indirimlere ek olarak 350 gramlık ürünler hariç tüm Ülker sakız ve şekerlemelerde %50 indirim fırsatı da yine şokta olacak. Temizlik ve kozmetik ürünlerinde bu hafta neler var onlara da bakalım. Cif Sprey Ultra Hız ürünlerinden 1 litrelik banyo ve mutfak spreylerinin adet fiyatı 67 lira. Yine Cif'ten tüm yüzeyler için çamaşır sulu jel 750 milimlik kutunun fiyatı 65 TL. Familia Natural tuvalet kağıdının 40'lı paketi de olacak 245 TL. Familia Natural 16'lı kağıt havluyu da 169 TL fiyatıyla reyonlarda bulabilirsiniz. Fairy losyon 750 milimlik kutuda 70 TL olacak. Fairy limonlu bulaşık sıvısı da yine 750 milimlik kutuda ve 75 TL olacak. Hijyenik pedler de var. 30'lu Molped Pure and Soft ince günlük ped 38 TL. 16'lı gece ve 24'lü normal paketlerinin ise her biri 96 TL. Axe 150 milimlik deodorant çeşitlerinin de her biri 129 TL olacak. Not Kozmetik'ten ürünler de bu hafta şokta. Not Lovely Lash maskara da geliyor. Onun da fiyatı 109 lira. Not Ultra Black Dip Liner ise 109 TL. Not Flawless Lip and Cheek 109 lira. Not Liquid Concealer sıvı kapatıcı 109 TL. Not Le Volume Lip Gloss adet fiyatı ise 79 TL. Not Flawless kremler de yine 109 liradan şokta olacak.
Ne alırsan 50 TL ürünlerine geçiyoruz. Gıda, atıştırmalık, temizlik ve çeşitli küçük ev ürünlerinin olduğu katalogda bakalım neler varmış. Salam çeşitleriyle başlıyoruz. Farklı markaların 750 ve 850 gramlık piliç salamları var. Ne alırsan 50 TL. Ülker Hobi krem çikolata da olacak. O da 350 gramlık pakette. Mis rende mozzarella peyniri de 150 gramlık paketiyle kampanya dahilinde. Mis'ten 200 gramlık dilimli tam yağlı tost peyniri de 50 TL. Sütaş'tan 250 gramlık tam yağlı süzme peynir de olacak arkadaşlar. İçimin 750 gramlık organik yoğurdu. Ne alırsan 50 TL. Seyidoğlu cevizli helva da 350 gramlık paketle geliyor. 680 gramlık kavanozda közlenmiş biber de 50 lira. Anadolu mutfağından 1 kilogramlık osmancık ve basmati pirinç paketlerinin her biri 50 lira. Lavaş kiri üçgen peynir paketi de ne alırsan 50 TL kampanyasında. 1 litrelik sade kefirler de var. Ne alırsan 50 TL. Piyale'nin 340 gramlık kavanozda Napoliten makarna sosu da 50 lira. Tat mayonezde kampanya ürünlerinden. Ülker Dankek portakallı tart kek de 50 TL. Bisto'dan da kavala kurabiyesi geliyor. 290 gramlık paket. Ülker'den de muzlu pasta tadında ve karadut marmelatlı halleylerin her biri yine 50 lira olacak. Eti Karam Gurme üçlü paketi de yine kampanya reyonlarında bulabilirsiniz. Ülker'den de rulo kat var. Avantajlı paketiyle 50 lira. Amigo dalından kuru üzüm var. 250 gramlık pakette. Antep karası kuru üzüm de kampanyada. Yine Amigo'dan 150 gramlık karışık kuru yemiş de 50 TL olacak. Amigo'nun 400 gramlık tuzlu ve tuzsuz iri boy ay çekirdeği paketlerinin de her biri yine ne alırsan 50 TL kampanyasında. Eti burçak Hindistan cevizli kremalı veya limonlu kremalı seçenekler 400 gramlık paketlerde olacak. Doğadan markasının bitki çayı çeşitlerinden de ne alırsan 50 TL. Lipton Earl Grey ve Yellow Label 25'li bardak poşet çayların her biri 50 lira. Red Bull enerji içeceği de var 355 milimlik kutuda. Amigo 200 gramlık kabak çekirdeği de 50 lira olacak. 360 cc kapasiteli ikonik şişe de geliyor arkadaşlar. Altılı çınaraltı çay bardağı da 50 TL kampanyasında. Snowbox 420 cc saklama kabı da var. 3 San örgü desenli 3 litre kapasiteli krem ekmek sepeti de 50 lira olacak. 3 San'dan yaklaşık 1 litre kapasiteli 3 bölmeli saklama kabı da geliyor. 3 San ürünlerinden 4.3 litre kapasiteli büyük krem kase de olacak. Ocean dörtlü bardak seti de 50 TL olacak. Titiz yoğurt kabı da geliyor. Farklı renklerdeki ürünlerin adet fiyatı 50 TL. 4 bölmeli buzluk da geliyor arkadaşlar. Ne alırsan 50 TL. Çift renkli süzgeç de yine kampanya ürünlerinden. 1.2 litrelik papatya erzak kabı da geliyor. 12'li yumurta kabı da var arkadaşlar. 33 santimlik büyük boy cam sil çek pasta 50 lira olacak.
Temizlik fırçası da 50 lira fiyatıyla kampanyada boy gösterecek. Hanımeli süpürge de geliyor arkadaşlar. Lavabo ve küvet temizlik fırçası seti de kampanya ürünlerinden olacak. 28 santim boyutunda mini yersil de 50 lira olacak. Çok amaçlı banyo sepeti de var. Sera yeni nesil hazır kesilmiş pişirme kağıdı da var. Ne alırsan 50 TL. Silit Bank 1 litrelik özel seri lavabo açıcı jel 50 lira. Domestos 750 milim yoğun çamaşır suyu çeşitlerinden de ne alırsan 50 TL. Babyland yeni doğan ıslak havlu üçlü paketi de geliyor. Babyland'den bebek şampuanı da olacak. 750 milimlik şişede ve 50 lira kampanyasında. Oral-B'den diş eti bakımı derin temizlik diş macunu geliyor. Colgate çocuk diş macunu seçenekleri de yine 50 TL. Experdent Galaktik Tayfa çocuk diş fırçası çeşitleri de kampanya dahilinde. Mintax Ultra Güç sprey seçeneklerinden de çok amaçlı ve kireç ve pas çözücü 1 litrelik spreylerden her biri 50 TL olacak. Pril losyon bulaşık deterjanının 750 milimlik şişesi de ne alırsan 50 TL kampanyasının bu haftalık son ürünü. Videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalı takip edip videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu benim için gerçekten çok önemli. Teşekkürler.